Abi geçtiğimiz hafta burada herhalde ilk biz duyurduk desek abartmış olmayız. Fenerbahçe'de hem Tedesco'nunla devam ediliyor dedik. Buna paralel olarak da bazı kararlar alınacak Samandıra'da dedik. Kadro dışıların eli kulağında dedik ve hem kadro dışılar geldi, bazı personellerle yollar ayrıldı. Bir okuyalım haberleri, bir görelim, sonra üzerine konuşalım. Takımdaki istikrarsız gidişe son vermek için radikal kararlar aldı. Sadettin Saran operasyona başladı. İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun yönetim kurulu kararıyla kadro dışı bırakıldı. Sarı lacivertlerin basın sözcüsü Ali Gürbüz camiada şok etkisi yaratan kadro dışı kararlarıyla ilgili Başkanımız Sadettin Saran seçimden sonra haftada 2-3 kez Samandıra Can Bartu tesislerine gidip futbolcular, teknik heyet ve personelle istişarelerde bulunmuştur. Dolayısıyla pazar günü duyurusu yapılan bu kararlar akşamdan sabaha verilmiş kararlar değildir açıklamasını yaptı. Tedesco ve futbolcularla görüşüldü. İrfan Can milli takımdan da çıktı. Takımdan ayrı saatlerde çalışacaklar bir süre sakatlık sebebiyle kadrodan çıkartılmıştı. Manşetleri bir görelim. Saran'ın ilk neşteri vurdu diye anlatmış Milliyet gazetesi. Tabii <coughs> bunun yanı sıra futbol İletişim Koordinatörü Alper Yemenciler ve diyetisyen Cenk Özyılmaz'la da yolların ayrıldığı duyuruldu. Devam edelim haberlere. Tabii Alper Yemenciler'in ayrılığı biraz daha yönetim tercihi gibi duruyor. Yani orada iletişim koordinatörüydü. Hani yönetim değişikliği sonrası yapılan bir karar gibi gözüküyor. Sosyal medyada öyle şeyler yazılıyor ki şimdi Alper Yemenciler, ben muhabir yıllarca yan yana çalıştım. Yani meslektaşın ötesinde hani mesai geçirmiş biriyim. Doğal olarak hani az çok biliyorsunuz ne yaşanıyor, ne ediliyor. Biri şey yazmış, kriz anlarında gerekli iletişim stratejisini ortaya koyamadı demiş. Yani çok merak ediyorum böyle bu insanlar kulüpleri ne sanıyorlar mesela? Hayatlarında hiç Ali Koç'la, Aziz Yıldırım'la böyle büyük karakterlerle çalışmışlar mı? Çalışmaya dair bir fikirleri var. Hani etrafınızda birisi çalışır. Hani bilirsiniz bu insanların nasıl davranışlarda olduğunu. Yani şey sanıyorlar, bu adam Samandıra'da futbol takım medya sorumlusu, krizle ilgili stratejiyi arayıp ona soruyorlar ne yapsak vesaire diye. Böyle beklentiler oluşmuş. O biraz daha işin teknik tarafı. Bence orada hani bir olaydan dolayı değil, önceki yönetimin çalıştığı isim olduğu için bence değil, biraz öyle yollar ayrılmış gözüküyor profesyonellerde. Diyetisyenle ilgili tam henüz çözemedim konuyu. Kanarya'dan dev karar. Yine benzer ifadelerle kullanmış. Farklı bir detay var mı ona bakıyorum. İrfan Cenk'in kellesi koptu. Ya Sözcü gazetesi sanki yorum işini biraz Yani bazen güzel dikkat çekici işler çıkıyor da kellesi koptu.
Evet.
Yani
İşte benim şey neydi? Kesti vardı.
kestinin ötesi bu Cem abi.
Zarla, bıçakla kesti. Evet yani. 3 gün sonra geri gelirler. Bir tane basın toplantısıyla, bir basın toplantısıyla halledilecek işler.
Evet, kelleyi geri mi? Biraz fazla sert yani.
Bunlar defalarca gördüğümüz şeyler.
İrfan abi. Evet.
Ya birçok takımda, birçok oyuncu için defalarca gördüğümüz ve bir süre sonra antrenman ihtiyacı, sözleşmenin gerekliliği neyse yani. O ilelebet bunu böyle davranamıyorsun yani.
Ben sözü sana bırakmadan gene bir bilgilerimi aktarayım abi. Hani bildiğimizi şey yapayım.
Aktar.
Sen onun üzerine yorum yap. Tabii bir ufak laf. Şimdi bu haber çıktıktan sonra ilk yazmak vesaire bunları evet biraz açtık ettik ama ya kardeşim niye hala insanların haberlerini yalanlama derdine düşüyorsunuz? Bekleyin ya. Bekleyin, zaten olmayacaksa benim söylediğim değil mi? Benim çarşamba günü mü, salı günü mü ne söylediğim şey zaten insanlar der ki bak bu söylemişti ama doğru değilmiş der yani. Çıktı bazı arkadaşlar olmayacak, etmeyecek vesaire. Ya niye bunlara giriyorsunuz? Bazı ilişkiler çok, hani Fenerbahçe camiasında şu anda konuşulan bir konuda bazı karşılıklı atışmalar yöneticilerle vesaire.
Etkileşim almak olabilir ya.
Ya gazeteci olmayanlarla ben buradan bütün futbol yöneticilerine seslenmek istiyorum. <laughs> Yani bu ilişkiler sizi yansıtıyor. Yani ilişki kurduğunuz insanlar sizi yansıtıyor. İlişki kurduğunuz insanların size imajınıza bir etkisi, katkısı oluyor. Hafta sonu bir abimle konuştum. Ona bir cümle kullanacağımı söyledim bu şeyle ilgili. Doğru ama sert dedi. Daha yumuşağı var dedi. Direkt de söyleyeceğim. İbni Arabi'den bir sözü bana vurguladı. Dedi ki fazla yakınlıkta uzaklık, fazla uzaklık gibi insanı körleştirir. Veya işte tıpkı aşırı yakınlık, tıpkı aşırı uzaklık gibi bir perdedir. Farklı yöntemleri var. Bu ilişkileri iyi ayarlamak gerekiyor. Gazeteciliğin ne demek olduğunu öyle ben gazeteciyim, ben gazeteciyim diyen herkesi gazeteci görmemek gerekiyor. Bunlar da kulübün zayıf noktaları olarak dikkat çekiyor. Fenerbahçe'nin hep söylüyorum, çok uzun süredir bir medya politikası yok. Politika diyorum. Bir stratejisi yok. Ve bu noktada ayrıca da can sıkıcı ortamlar ortaya çıkıyor. Ama biz burada duymadığımız, teyit almadığımız, hani gerçeklikten uzak olmadığımız bir şeyleri söylemeyiz. Bizi tanıyan herkes de bunu bilir. Haber yaparken özenerek yapıyoruz. Kurallarına uygun bir şekilde yapıyoruz. Tabii ki yanıldığımız oluyor. Bazen kararlar değişir, bazen sizi bilerek yanıltabilirler. Ama artık bu Seçici olalım. Yani kimle takılıyorsunuz, kimle konuşuyorsunuz, siz de aşağı yukarı o kadarsınızdır. Seçici olmakta fayda var Cem abi. Bilgi kısmına da gelince uzattım, özür diliyorum. Bilgi kısmına da gelince şimdi herkes bu olayı Samsun'da yaşanan soyunma odası olayına bağlıyor. Samsun'da bir gerilim yaşanmış ama sözlü bir gerilim.
Archie Brown, İrfan Can.
Evet, İrfan 25 haberi yapan İrfan Can Kahveci arasında. Ama öyle çok da büyük bir olay değil. Etkisi var mı bu kararda? Var. Ama bence çarşambayı beklemekte fayda var. Hem kararların bununla sınırlı kalacağını düşünmüyorum. Bence başkanın açıklamalarına çarşamba biliyorsunuz Sadettin Saran bir duyuru yaptı. Basın toplantısı yapacağım dedi. Sonra bu kararlar alınmaya başlandı. Yani planlı bir ilerleyiş var. Fenerbahçe yönetimi benim geçen hafta doğru bulduğum noktada ilerliyor. Bir plan var ve bu planın doğrultusunda ilerliyor. Sosyal medyaya kalsa herkes Mert Hakan'ı kadro dışı bırakın, Mert Hakan'ı kadro dışı bırakın. Ha, bir yaptırım da olabilir, Mert Hakan'la ilgili hani şey de olabilir ama kadro dışıların ilkinde yok. Demek ki Sadettin Saran ve ekibi dönüp sosyal medyada konuşulana, oradakine göre hareket etme işine bakmıyor. Takip ediyor, konuşuyor, izliyor, hocasıyla konuşuyor ve bu doğrultuda kararlar alıyor. Çarşambada bunların arkasında ne yattığını öğreneceğiz. Bence bu anlamda doğru bir giriş yaptılar. En azından ben yine sosyal medya ne derse olacak gibi hissetmeye başlamıştım. Bu noktada aklı selim Fenerbahçelileri de bir umut ışığı verdiklerini düşünüyorum.
Şimdi ne olduğunu anlamadım ben doğrusunu istersen. Yani belki Archie Brown, İrfan Can Kahveci, İrfan Can aleyhine sonuçlanmış olabilir ama bu sefer Cenk'i açıklamakta zorlanır. İşte yeleği yere attı, şudur budur gibi. Bunlar hep televizyon görüntülerinden tespit edilmiş haberlerin bağlantısı. Bir yandan buradaki
Birebir değil yani. O oldu, bu cezası bu gibi değil.
belki süreci Gökhan Gönül'den almak gerekir.
Tam olarak <clears throat> güzel yakaladın Cem abi.
Yani belki süreci bir önceki şeyin yönetimin Gökhan Gönül kararına Tedesco ve belli ki teknik ekip, ardından Saadettin Bey ve yeni oluşan yönetim kurulunun da oradan almak gerekiyor. Yani bazı işi olumsuz etkileyen, süreci olumsuz etkileyen tespit edilmiş durumlar vardır. Şimdi bunlar bizde genellikle hani ülkeyi bilen oyuncular, ülkeyi bilen karakterler olarak tanımlanıyor. Çeşitli görevlere gelirken de, saha içinde görevlendirilirken de bunların yaratacağı enfeksiyonlar, yani bu avantajın, ülkeyi bilme avantajının, buralı olma avantajının takım bütünlüğü içinde ne tür dezavantajlara yol açacağı pek hesaplanmıyor. Şimdi arkadaş mühendis değil mi Tedesco? Bildiğimiz kadarıyla endüstri mühendisi bir arkadaşımız.
Evet. Taktın Cem abi adamın mesleğini.
Çünkü önemli, yani mühendis gibi düşünür mühendis.
Evet.
Yani hesap yapar, kitap yapar, neden sonuç ilişkisi kurar, analitik düşünmeye gayret eder. Geldiği yerler, kurduğu ilişkiler, büyüdüğü coğrafyalar, onu büyüten eğitim bir şey anlatmıştır. Şimdi burası Türkiye, buraya uy dersen o sadece 3-5-2, 4-4-2 olur. Kendi modelini ikna edici bir şekilde yönetim kuruluna raporladı ise, ya bakın bunlar böyle olmaz, bunların sonuçları şunlar şunlar olur. Daha önce de buna benzer şeyler var. Benim okuduğum raporlarda, dinlediğim insanlarda, tavırlarda demiş ise yönetim kurulunu dolayısıyla da kulüp başkanını ikna etmiştir.
Hı hı.
Şimdi bizde tabii bu ayrımlar çok kolay yapılmıyor. Az önceki Hürriyet Gazetesi'nin manşeti ve Sadettin Saran operasyona başladığı başlık. 6. İrfan Can Kahveci yönetim kurulu kararıyla kadro dışı bırakıldı.
Evet.
Yani bir toplu karardan söz ediliyor aslında.
Evet.
Ama sanki operasyonu yapan, kararları alan, yani son imzacı olduğu için böyle düşünülüyor bizde. Tüm kararları veren, inceleyip sık dokuyan tek kişinin kulüp başkanı olduğu düşünülüyor. Dolayısıyla sahadaki davranışlar gibi, yani takım davranışı gibi, santrforun sağ beke ihtiyacı, kalecinin sol açığa ihtiyacı duyması gibi doğru oyun için yönetim kurulları da bu tür organizasyonlarda her bir rapora birbirlerinin bilgisine, deneyimlerine, diğer alanlardan, diğer disiplinlerden getirdikleri, öğrendikleri şeylere ihtiyaç duyar.
Yok.
Böyle şıpın işi olmaz bunlar. Niye bu iki oyuncu üzerinde? Diyorsun ki bak yabancı oyuncular da olabilir. Şimdi
Abi evet, yani dediğim gibi bu bir süreç.
sabah okuduğum ilk haber, Edson Alvarez bir mesaj atıyor. Bir terazi koyuyor.
Sonra siliyor.
Bir siyah bir kalp koyuyor. Böyle bir nefes mi alıyor? Böyle bir şey var herhalde. Neyse o.
Hı hı.
Şimdi bunun niye yapıldığını anlamıyoruz biz. Koyuyor ve siliyor. Ancak biz biliyoruz ki sosyal medya çağında bir şey koyulup silindiyse gönderilmek istenen yere mesajın gittiği varsayılıyor.
Evet.
Ve gerek yok artık onun kamusal olarak alanda kalmasına deniyor.
Ben ne demek istediğini anlamadım bu arada. Yani bir mesaj verdi mi ondan da emin değilim.
Şimdi terazi
Belki adam yani var mı, anlayan varsa yazsın.
olunca bizim meşhur forma adaleti.
He, direkt oraya.
Evet, şimdi terazi olunca ben öyle düşündüm. Hani adalet, adil olmak, hakem kararında adalet yok.
Oynamadı mı Edson?
Burada yapılan operasyon için.
Hmm.
Yani İrfan Can öyle düşündüm. Belki İrfan Can Cenk Tosun'a karşı hani arkadaşlarımıza niye böyle davrandınız mı acaba?
Ha, o ona mesaj. Ha, öyle bakıyorsun.
Zorluyorum bak şimdi. Hayır ben yorumluyorum ya, bilmiyorum bir şey.
Evet evet. Şey çıkarmaya çalışıyorsun yani, evet.
Ben zaten o işlerden anlamam. Emojilerden, gülücükten, gözünden gülmekten yaş akan insanlar.
Bak öyle anlaşılmış ama adalet oldu gibi anlaşılmış.
Ha ama şimdi adalet yerine geldi mi diyor.
Hiç sanmıyorum ya.
Yani kalbi kara mı diyor birisine? Siyah kalp koyuyorsun. Niye bizim kırmızı kalbi kullanmıyorsun emojide, değil mi? Ortada bir soru işareti geliyor. Acaba sana gelen haberler, hani sen başta sen açıklamıştın onu. Sana gelen haberler kulüp içinde de dolaşımda ve Tedesco raporlarında Takım içinde belirli karakterlerin huzursuzluk çıkaran, antrenmandan kaytaran, antrenman disiplinini bozan, söylenenini yapmak konusunda ayak direyen birileri olduğu bilgisi mi gitti Alvarez arkadaşa da diye düşündüm sabah şeyi görünce. Ne demek istemiş bu? Ben zaten bu kahve fallarına bakamam.
Ben de anlamadım.
Terazi ve siyah kalp olunca böyle yorumladım.
Hı hı. Şunun fişini de alabilir miyiz bu arada?
Bu da doğru mudur, yanlış mıdır? Doğru mudur, yanlış mıdır bilmiyorum.
Şarjımız bitiyor.
Dolayısıyla bu bir sıkıntıydı. Bu kadar ağırlık varsa, yani yeni gelen raporlarda, yeni gelen teknik direktör tarafından yönetime ulaştırılan raporlarda bu sıkıntılar varsa bu sıkıntılar geçmişte de yaşanmış olabilir.
Tabii.
Çünkü bugün kadro dışı bırakılan oyuncular,
Şu evet yani bu paylaşım.
ben bunu anlamadım da yani. Bu nefes mi almaya çalışıyor? Ne yapıyor?
Ya abi çok alakasız bir şey olabilir bu ya.
O gözü mü var orada ya?
Bugün öğreniriz onu da. Hani
Hava kabarcığı mı? Göz mü o? Yüzünde bir şey var ya. Gözünü mü kapatmış? Anlayamadım bunun ne olduğunu da.
yani abi gerçekten bugün öğrenir bunu muhabir arkadaşımız Esra ne olduğunu. Ben bunun çok alakasız bir şey çıkacağını düşünüyorum ya.
Ya belki uluslararası bir mesajdır. Uzaylılara vermiyorsa bu mesajı arkadaş.
Abi belki çocuk oyun oynuyordur ya, onunla alakalı bir şeydir. Asıl olay şarkı diyorlar. Sen başkalarının işleriyle ilgileniyorsun. Ben kendi işimle ilgileniyorum ve her gün para arıyorum. Ve asla mutsuzluğa kapılmadım. Çünkü biliyordum çok yakında benim zamanım gelecek. Ben hala yani Edson Alvarez şimdi lider özellikli bir oyuncu.
Çok subliminal ya. Her şey çok subliminal.
Ülkesinin kaptanı. Şimdi bu tarz bir adam takımdaki sıkıntıları böyle sosyal medyadan mesaj verme üzerinden yapar mı emin değilim ama bugün öğreniriz. Esra Köse'ye iletsin Ali Serent. Bu paylaşım gerçekten neymiş? Bunu öğrenelim. Fazla boomer kaldık bu konuya diyor Ender. Harbiden öyle Cem abi.
Bilmiyoruz bir şey yani. Tahmin ediyoruz. İşte ben bunu okumaya çalışıyorum. Belki siz sosyal medya kullanıcıları bu teraziyle siyah kalbin ne anlama geldiğini biliyordur.
Terazi burcudur belki demiş.
<coughs> Ancak <coughs> oynamayan oyuncunun huzursuz olduğunu en azından şu bugün içinde Berke Özer'den de bir test ettik.
Evet.
Oynamayan oyuncular ki burada ülkede alayla ve alayla karşı İrfan Can'a şans vermiyor, İrfan Can'ı oynatmadı, İrfan Can öyle, burası yıkılıyor ortalık geçen seneden Mourinho'dan beri. Evet. Bir aradan giriyor, bir tane gol atıyor İrfan Can, ortalık yıkılıyor. Gördünüz mü İrfan Can'ı diye. Yani ne Thomas Tuchel'i dinleyen oluyor, ne Ancelotti'yi dinleyen oluyor. Herkes burada sonuca bakıyor.
Belki böyle de bir şeydir. Dolayısıyla öncelikle raporları, yani çarşamba günü Kulüp Başkanı Sayın Sadettin Saran'ın yapacağı açıklamada temellendirmeleri bir görelim.
Dinlemek önemli.
Bu kararlar süratle mi alınmış, biraz incelenip sık dokunmuş mu? Belki bir karar başka birilerine de mesaj içeriyordur.
Şimdi Veli Arık da diyor ki güven bana dediğin için bir güvenimi sarstın şu anda. Bu anime Dragon Ball dizisi güven bana yaşam belirtisi demekmiş bu. Yani yaşam belirtisi var. Hani tam olaya da uyuyor yani ama işte
Yılmaz animeden elbiseyi diktirmeye gitti de dizi birbirine girdi ya, herkes kıyamet koptu orada değil mi?
alarmda ne yazdığını hatırlıyor musun?
Ne?
<laughs> Terziden.
<laughs> Kıyamet kopmuştu, şeye gitti, yanlış yerlere gitti. Neydi?
Esat, Esat. Foto Esat.
Esat'a <laughs> Mandosilere gitti.
Mandosi.
Onlar hep animeden alınmıştı.
Çok iyi dizi ya.
Yılmaz'a uzak olduğu gibi konu bize de uzak.
Nasıl biter ya?
Yani çok mesaj içeriyor. Bir de bu animeler genellikle uzak doğu mesajları içeriyor.
İşte özüne dönecek olursak, sen bu adımların, tabii Sadettin Saran'ı dinlemek gerekiyor.
Evet. Ya iyileştirme çabaları bak bu.
Yani evet,
Yani ne kadar olur bilmiyorum. Şunun için. Ben Domenico Tedesco'nun Kasımpaşa maçında da son Samsun maçında da teması gidemeyen oyuncular, ikili mücadele kazanamayan oyuncuların meselelerinin bu olduğunu sanmıyorum. Bu iyileştirme gayretlerinin bir bölümü belki. Yani işin esası eforda, saha içi, ikili mücadelede ne dedi? Ya ikili mücadele kazanamadık, gidemedik bile çoğu yerde.
gidemedik bile mücadeleye dedi.
Yani ikiliye gidemedik dedi. Yani <clears throat> bu türbülanstan çıkarmak için belli ki antrenman yoğunluğuyla ilgili bir şeyler tespit ettiler.
Bunu düzeltmek için yapılıyor bu diyorsun.
Antrenmanlarda sorun var. İbrahim Kemal Menderes'in Beşiktaş antrenmanları için bak bak tamamlamadı koşuyu diyordu Rafa. <laughs> Yani bir yere gitmesi gerekiyor. Gitmiyor, yarı yoldan dönüyor. Bunun gibi belki antrenmanlarda bir takım sorunlar oluyordur. Bunların açıklığa kavuşması için çarşamba günü herhalde hem de iletişim direktörünün de, iletişim direktörüydü Alper değil mi orada? Nasıl bir ünvandı?
Alper Yemenciler futbol iletişim aslında koordinatörüydü.
Koordinatörü, direktörü, ben bilmiyorum o ünvanları.
Ya biraz aslında o sıfat tabii koordinatör demek büyük bir sıfat.
Mesela onun da olmadığı yerde yeni bir metin yazılacaktır. Şimdiye kadar Fenerbahçelilerin alışkın olduğu metinlerin dışında bir metin de kaleme alınır belki mevcut yönetim tarafından.
Mesela onu da <laughs> söyleyeyim, yani o kadar sosyal medya gerçekten kopuk ki işte Alper Yemenci'nin en çok eleştirdiği konulardan biri açıklama. Kardeşim adamın açıklamalarla hiçbir alakası yok. Adam futbol takımı iletişimi. Bunu niye anlatıyorum? Ya şu oturduğunuz yerden insanlar çalışıyor bir yandan. Bu sadece Fenerbahçe değil, diğer kulüplerde de çok farklı değil bu durumlar. Oturduğunuz yerden şu insanların işleriyle ilgili gerçekten belli bir bilgi sahibi olmadan bu kadar büyük yorumlar yapmayın. İnsanlar ekmek parası kazanıyor bu işten.
Alper Yemenciler'in ayrılığı tamam, yönetim değişti. Yönetim değişikliği kaynaklı bir ayrılık da. Ya gidiyorsunuz bir tane basit hataya öyle tepkiler veriyorsunuz ki sosyal medyada bir hata yapılıyor. Kardeşim onu yapan insan da sizin işte yaptığınız gibi hata yapabilme lüksüne sahip. İletişim, iletişim, iletişim. Herkes biliyor gibi konuşuyor. Hiç kimsenin fikir sahibi olmadığı bir alan ya.
Şimdi Hakan Tuna bunu önce basının duyması sağlıksız demişsiniz. Basının işi bu. <laughs> Yani
Yönetici gibi konuşmayın lütfen.
gazetecinin işi bu. Sen istediğin kadar bunu sınırlamaya çalış. Gazeteci, iyi gazeteci öğrenir. Dünya da böyle öğreniyor birçok doğruyu, birçok gerçeği.
Biraz
Sağlıksız değil, tam tersine.
kabardım.
Tam tersine sağlıklı. Şimdi Ahmet Selim Kul bunu ilk söyledi. Bu iyi bir gazeteciliktir. O günden bu yana, bu haber yayılmaya başladığından bu yana Fenerbahçe yönetimi de bu konuyu nasıl çerçeve içine alacağının şeyini yapıyordur.
Beni
Yöntemini bulmaya çalışıyordur.
tepkileri gözlemliyordu.
Dilini oluşturmaya çalışıyordur. Şimdi bunu önce gazeteciler duydu, gazeteci öğrendi demek <clears throat> bundan sonra herhangi bir şey öğrenmemizin de önünü kesiyor. Dünyaya dair, ülkemize dair, bir yerde olan bitene dair.
Cem abi, senle tecrübelerim kıyaslanmaz ama <clears throat> muhabir olduğum için iyi bir gözlemci de olduğumu düşünüyorum. Arkadaşlar kendinize güveniyorsanız, iyi bir planınız varsa medyadan, çıkan hiçbir haberden, çıkan hiçbir detaydan çekinmezsiniz. Her zaman plan vardır. Her zaman her konuyla ilgili bir çözüm yolu vardır. Ve medya bu işin bir parçası. Medyaya haber yaptırmayarak sadece mesela Samandıra'dan evet haber çıkmıyor etmiyor. Tesislerden, Florya'dan, Nevzat Demir'den çok çıkmıyor etmiyor. Futbolcuların üzerindeki baskıyı azaltıyorsunuz. Her şey belli oranda olmalıdır. Bilmelidir, ben antrenmanda koşmuyorsam bu kamuoyuna çıkar. Ben koşmak zorundayım. Haber olur. Benim imajım sıkıntı görür. Bilmesi onun üzerinde bir baskı yaratır. Medya iletişim politikaları olması zorundadır ve eğer bir açığınız yoksa, eğer gizlediğiniz bir şey yoksa, gerçekten kendi planlarınıza güveniyorsanız medyadan çekinmezsiniz. Bu da bu kadar net. Bugüne kadar asla tersini görmedim yani.
Bir yandan bu böyle zannettiğimiz gibi bir iç işleyiş sorunu da olmaz. İrfan Bayır'ın dikkatimize sunduğu gibi. Kadro daraltması da olabilir. Tedesco dedi ki ben 30 kişiyle bu kadar kalabalıkla antrenman yapamıyorum. Antrenman kalabalık, bunların içinden bazılarını tercihen, hani hiç sorun da değil yani.
Evet.
O onunla kavga etti, bu burada sosyal bir meseleye neden oldu da değil. Chelsea'de neydi İtalyan çocuk, Chelsea'nin hocası?
Maresca.
Maresca'nın yaptığı, gider gitmez yaptığı gibi. Yani birçok teknik adamın da şeyin Pep Guardiola'nın ya bu kadar kadro, bu kadar tuttuğunu getiriyorsunuz buraya, antrenmana gönderiyorsunuz. Biz bunlarla uğraşamıyoruz, çalışamıyoruz, antrenman yapamıyoruz dediği. Azaltmazsanız seneye ben yokum dediği şey. Belki de çok da sade ve tam da futbolun gereği olan bir şey. Sınırlı kadroyla olumlu idman yapmak. Bunun peşindedir.
Bak.
Verdi raporu, dedi ki bu rapora göre ve oyuncu almayacaksak 30 kişiyi 6 kişi düşüreceğiz. Bunlar da yan sahada antrenman yapacak. Hatırlarsanız Maresca da bunu söylemişti dedi. Verdi yönetim kurulunun önüne Tedesco raporu ve en akla yatkınlardan bir tanesi bu. Şimdi biz burada tabii münakaşacı olduğumuz için soru yaşını gözetti. Yaşını gözetti. Oyuncunun sakatlık risklerini gözetti. Ki sakat şimdi. Dedi ki hani Avrupa listesi yaparken gözetiyorlar ya, aa Bartu'yu gönderemiyoruz filan diyorlar.
Evet.
Mesela bunun gibi bir karar alınıyor. O kararın sonucu yönetimi, yani idari ve teknik yönetimi bağlıyor. Belki de böyle bir şey oluyor. Onların hepsini çarşamba günü öğreniriz diye düşünüyorum.
Seyhan Çağlayan güzel söylemiş. Ahmet Bey, hep bir anlam çıkartmaya çalıştırılıyoruz ve herkesin aynı anlamı çıkarmasını bekliyoruz. Ben ile Cem Bey'in aynı anlamı çıkarmasını bekleyenler çok yanlış yapıyor demiş. Doğru. Bir de şu konu var. Mert Hakan niye yok? Mert Hakan niye yok? Valla ben yönetimden umudum, yani Fenerbahçe yönetiminin bir plan dahilinde işlediğine dair umudum artıyor. Pozitif görüyorum. Sebebi ne biliyor musun abi? Ya Mert Hakan tamamen sosyal medyada mesela böyle takılmış. Mert Hakan'ı bu noktaya getiren de o kitle. O kitlenin dinlenilmesi. Ya Mert Hakan kadro, ya bilmiyorsunuz ki ne oluyor, ne bitiyor. Demek ki bu karar çıkmadı. Başka karar çıkabilir. Uygulamalar değiştirilmiş olabilir. Dediğim gibi bence çarşamba günü Sadettin Saran'ın basın toplantısını beklemek gerekiyor. Orada anlatılanları dinlemek gerekiyor ama demek ki kadro dışı bırakılmasını gerektirecek bir şey görülmemiş. Bir ağırlık, bir büyüklük görülmemiş.
Ya bu kişisel bir şey değildir.
Şu sosyal medyadan böyle dışarıdan gördüklerinizden bu kadar keskin,
Hayır, kadro dışı kişisel bir şey de olmayabilir.
evet, lamasıyla alakalı da olabilir.
Doğrudan kadro sınırlamasıyla ilgili bir tercih olur yani. Yani milli takıma oyuncuyu tercih etmemesi gibi.
Yani bu,
Samet'i niye alıyorsun deyip duruyor herkes mesela, değil mi? O da diyor ki ben güveniyorum diyor.
ya bunu anlayamıyorlar. Evet, oyuncunuyla ilişkisi iyi. Demek ki zor anlarında beklediklerini yapabilme noktasında bir karşıntısı var.
O kadar.
İyi iletişim var. İyi geçirdiğini düşürüyor istediklerini ve bu çıkıyor ortaya. Bunu bu kadar anlamayacak ne var? Mert Hakan tamamen sosyal medyada böyle bir beklenti var. Herkes bütün hikayeyi Mert Hakan üzerinden. Ya demek ki düşündüğünüz kadar önemli bir rolü yokmuş yani. Ya bunları biraz daha anlayabilmek herkesin daha mutlu olmasını sağlayacak bence. Bakalım bu sonuçlar. Dediğim gibi çarşambayı beklemek lazım Cem abi. İşin özeti bu. Hani tam doğru çerçevelerle yorum yapabilmemiz için. Ekleyeceğim bir şey yoksa da
Bir şeye bakıyordum. Kaç tane teknik ekipte şey çalışanı var? Teknik ekipte Tedesco yardımcısı. Kaç kişi kadro?
Bakıyoruz abi ona.
Bir bakar mısınız Tedesco ve yardımcıları kaç kişiler? Tedesco'yu saymayalım. Metin Tükenmez bilimsel olarak diyor 5 kişiye bir teknik ekipten bir eleman düşer diyor. Hani 5 tane olsa 5 kere 5 25.
Hı hı.
Yani 6'ya hani bak böyle bir yani bilimsel olarak bilimsel veri 5 kişi bir kişi 5 kişiyi takip edebilir.
Mesela bak hesaba bak şimdi işi bilen.
Onu doğru antrene edebilir. Antrenmanını raporlayabilir. Hani geri bildirim dediği şey. Doğru geri bildirimler verir. Bu 6'ya çıktığında orada bir kaymalar, 7'ye çıktığında, 8'e çıktığında gözden kaçırmalar, doğru hesaplayamamalar, işte zaman kayıpları, yani şeyleri, sonuçları analiz etmek için zaman kayıpları olur diye ben yorumladım Metin Tükenmez'in yazdıklarını. Mesela verilerden biri bu da olabilir. Dolayısıyla çarşamba günü bu daha açıklığa kavuşur diye düşünüyorum.
O kadar kişi yok ama abi yani 1, 2, kaleci antrenörü var 3, 4, 4, 5 kişi.
Bakamadım ben ya. O kaleci antrenörlerini çıkar.
Daha yeni tabii.
Tabii işte 5 ise 5 kere 5 25. 4 ise 4 kere 5 20.
Yok yok 5 değil 3 kişi falan var. 3 kişi 4 kişi var. Yani neyse Fenerbahçe'de çarşamba günü kritik gün. Sayın Sadettin Saran ne yapıyoruzu biraz izah edecek, anlatacak. Ve tabii ki bu milli arayla bir sonraki milli arası da Fenerbahçe için doğal olarak oldukça kritik sonuçlar açısından.